Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, nereye geldik?
Abi nereye geldik böyle kerpiçe, zeytin ağaçları.
Kerpiçe değil mi?
Evet.
Kerpiçler gidiyor. Toprak. Şuraya bak ya. Kim bilir bunu kimler yaptı ha?
Evet. Kaç yıllık.
Ya. Kerpiç ev her, her sene bakım istiyor. Tabii yıllardır bu ev terk edilmiş, satılmış. Efendim. E, alan kişiler de gelmemiş, böyle kalmış. Evet, dört yüz seksen metrekare Gönen Gebeçınar Mahallesi'nde mustakil bir ev. Şu harman tuğladan bakın örülmüş. Çok güzel bir şey var değil mi?
Evet, görüntü çok güzel.
Görüntü çok güzel. Bu kısım görüntüsü güzel. Yani şu kısım bilmiyorum nasıl olur. Bakmak lazım. Böyle uğraşacak birisi var mıdır bilmiyorum. Vardır, meraklısı vardır. Meraklısı bunu alıp tadilat yapabilir. Zeytinler üzerinde zeytinler var. Bakın tabii bakımsız kalmış. İncir ağacı da var içerisinde. Zeytin, incir yirmi beş tane bayağı da bir e, zeytin ağaçları var. Bakın buradan sonra aşağısı mera, orman. Önü açık, kapanmayacak şekilde. Uyuyan göllere ay ışığında sevginin resmini çizsem kim anlar? Tomurcuk ayrılıp gül açtığımda yağmurun saçını çözsem kim anlar? Bir mekan kaplamış ne varsa nerede, kendi ötesini saklar her perde. Sonsuzluğun sona erdiği yerde huduttan bir kulaç kazsam kim anlar? Aşk kömür beyazı, kin süt karası, eklenir yarama her dost yarası. Et oldum bıçakla kemik arası, cellatla ahdimi bozsam kim anlar? Doğumda yalan var, ölümde gerçek. Bir şeyler anlatır balık, kuş, çiçek. Kırık gönülleri toplayıp tek tek, toplayıp göğsüme dizsem kim anlar? Gün geldi zamanı gömdüm kabire, dağ oldu aklımın verdiği fire. Bağlasam telaşı çelik zincire, sabrın derisini yüzsem kim anlar?
Arsası güzel. Bahçesinde e, kaç taneydi?
yirmi beş.
yirmi beş tane yetişkin zeytin ağaçları mevcut. yirmi beş tane, bu da önemli. Gebeçınar Mahallesi denize beş kilometre mesafede, e, yakın konumda bir yer. Büyük bir köy burası.
Büyük bir mahalle. Bu şekilde temel kullanılabilir. Bu temelin üzerine efendim ne yapılabilir? Bir şeyler yapılabilir. Orası biraz su. Battın Ertuğrul.
Batsın.
Patates.
Patates.
<laughs> Evet, şuradan şöyle şuradan gel. Şöyle göster istersen. Bak şurası. Burası.
İşte örnek. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ.
Daha değil mi?
Evet. Yani bakılmayınca.
Bakın şu temel şuralar kısmen kullanılabilir. Şu kerpiç kısmı. Yani bu da belki onarılabilir ama tabii bayağı bir uğraşmak lazım. Evet. Aslında bunun üzerine temel kullanılarak belki şu üst kısım kaldırılsa, temel kullanılarak bir yer yapılsa çok güzel, doğaya bakıyor.
Evet.
Ee, yani manzara güzel. Ee, önünde hiçbir ev yok. O yönden de güzel bir yer. Köyün alt tarafında kalıyor. Kenarda kalıyor. Kıyıda kalıyor. Çarşı, köyün çarşısına yüz elli iki yüz metre, camiye iki yüz üç yüz metre mesafede. Kenarda bir yer, böyle tam böyle kafa dinlemelik. Burada evi tadilat yapıp veya evi yeniden yapıp burada bahçenizi de güzelce bir temizleyeceksiniz, değil mi?
Evet.
Otlarını, temizliğini, giderlerini ayarlayacaksınız. Ee, ağaçları güzelce budayacaksınız. Bu ağaçlar size bakarsanız bu zeytin ağaçları sizin e, zeytininizi, yağınızı çok fazlasıyla çıkartır. E, artı bir geçim kaynağı da olabilir. Bahçede efendim e, sebzenizi ekebilir. üç beş tavuk bakabilir veya üç beş koyun kuzu da bakabilirsiniz. Alt kısımlar mera. Evet, burası satılacak değerli dostlar. Yani arsanın içerisinde çok fazla gezemiyoruz. Her taraf ot olmuş, e, diken olmuş. O yüzden çok fazla gezmeyeceğiz. Buralar balçık. Ee, evet. Bakın zeytin ağaçları kocaman, devasa, yani bayağı büyük zeytin ağaçları mevcut. Güzel bir bakımla, güzel bir e, temizlikle efendim burası e, kullanılabilir bir hale gelir. Bu şekilde merdivenleri var. Bakın ev bu şekilde, kapısı kapalı. Yani kilitli miydi kapısı? Merak.
Kilitliydi o zaman.
Evet, kapı, kapısı kilitli. Yani bu tadilat olur bence bu ev. Ama bayağı bir çatıyı kaldıracağım. Güzelce bir sıvayacaksın. Efendim, içerideki ıvır zıvır şeyler değişecek. İçi yapılacak, edilecek. Yani temel sağlam görünüyor. Efendim, evet, burası satılacak değerli dostlar. Çok söze gerek yok. Zaten dört yüz seksen metre arsa, mustakil eski kerpiç, temel sağlam, temeller taş, efendim duvarların bir kısmı harman tuğla. Ee, yirmi beş tane de zeytin ağacı ve köyün kenarında Gönen Gebeçınar mahallesindeki bu mustakil bahçeli ev satılacak. Evet, bakalım buranın sahibi kim olacak? Burası satılacak mı? Evet, denize yakın. Gönen'e yirmi iki kilometre, Gönen merkeze yaklaşık yirmi yirmi iki kilometre mesafede, denize de beş kilometre bir deniz havası burada mevcut. Köyün kenarında. Köyde bakkal var, cami var, kahvesi var. Büyük bir mahalle burası, büyük bir köy. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.
Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum, yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız, hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış.
Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar, her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarumar? Neylersin, ölüm herkesin başında. Uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında.